Assalamualaikum.
Ve aleyküm selam.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Arkadaşlar bugün PS3'ümüze Menü Tools'un 4.88 uyumlu sürümünü yükleyeceğiz arkadaşlar. Öncelikle eski sürümü kaldıracağım ben. Oyun verileri yardımcı programına giriyoruz. Burada şu alttaki görüyorsunuz ikon gözüküyor zaten. Silmek için üzerine gelip üçgen tuşuna basıp sileceğiz arkadaşlar. Tabi bu esnada kulaklarınızı tıkamanız lazım. Çok şükür silindi. Yani böyle biraz espri olsun diye herhalde <laughs> komik bir müzik, garip bir müzik yüklemiş arkadaşlar. Kulakları tırmalıyor. Şimdi cihazımızı kapatıp geri açacağız. Gördüğünüz gibi Menü Tools silindi arkadaşlar. Şimdi Enable HEN yapacağız. Şimdi FileZilla bağlantısı kuracağım arkadaşlar. Menü Tools'un PKG dosyası burada arkadaşlar. Şimdi FileZilla ile bağlantı kuracağız. Bağlantımız kuruldu arkadaşlar. Şimdi buradan dev HDD 0 içerisine giriyorum. Package klasörüne dosyamızı aktaracağız. Neredeydi dosyamız? Dosyamız burada. Bunu tutup buraya package klasörüne atıyorum. 64 MB'lık bir dosya arkadaşlar. Aktarım tamamlandı arkadaşlar. FileZilla'yı kapatıyorum. Şimdi buradan Package Manager'a gireceğiz. Install Package Files. PS3 System Storage'e giriyoruz. Menü Tools Full yazan 2001 yazanı X tuşuyla yüklüyorum arkadaşlar.
Kurulum tamamlandı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi menü tools bu kısma geldi. Enable kısmına girelim. Enable HEN kısmında. Burada normal Enable HEN var arkadaşlar. Burada fixlenmiş versiyonu var. Burada Enable HEN BR demiş. Brezilya versiyonu mu artık bilmiyorum. Burada Webman özelliğini aktif hale getiriyor. Bu yeni eklenmiş arkadaşlar. Security yani güvenlik özelliğini aktif hale getiriyor. Burada Enable HEN Rec var. Yani ekran kaydı özelliği var. Bunu daha önce göstermiştim zaten. Burada FTP özelliğini aktif hale getiriyor. Burada handset diyor. Yani bunu hiç denemedim. Acaba Bluetooth kulaklıkta falan o oyunlarda mı işe yarıyor bilmiyorum yani. Bu debug demiş. Bunu da bilmiyorum arkadaşlar. Enable HEN'i aç kapa özelliği var demiş ama sanırım bu da şu an çalışmıyor. Screenshot galeri diyor. Bu ekran fotosu aldığınız zaman galiba bu kısımda çıkıyor ama hangi tuşlarla yapılıyor onu ben şu an bilmiyorum. Webman'i aç kapa özelliği eklenmiş buraya. Burada da reboot yani reset atıyor cihazınıza. Package Manager var yine. Normal standart Package Manager özelliğinin aynısı var. My Games diyor. Burada yani şu kısımda burada mıydı? Aktualize hissediyor vesaire. Webman'in özellikleri var arkadaşlar. Oyun listenizi falan yeniliyor işte. Burada Storage Zebra Store var arkadaşlar. Zebra Store'u zaten biliyorsunuz. PS3, PS2, PSP vesaire birçok oyun bu mağaza içerisinde mevcut. Şeye bakalım. PES serilerine bir bakalım. Bakalım hangi oyunlar var. PES 2018 burada varmış arkadaşlar. Nepub yani Amerikan versiyonu var. Başka ne var bakalım. 2014, 2017 var. Başka da yok galiba. Güzel oyunlar var arkadaşlar burada da. Yine burada bir daha varmış. İki defa çıkmış. 2015 de varmış. Amerikan Güreşi burada yine var arkadaşlar. Amerikan Güreşi geçen bir takipçimiz istek atmıştı. Abi Amerikan Güreşi nasıl yükleyeceğiz diye. Bu kısımdan yükleyebilirsiniz.
PlayStation 2, PlayStation 1, PSP, retro oyunları var. Atari, bilmem ne, Mame, bütün hepsi var arkadaşlar. Free Games demiş. Burada da herhalde <clears throat> bazı özel oyunlar var arkadaşlar. Şurada Friends demiş. Burada chat bölümü var. Ama çalışıyor mu bilmiyorum tabii. Burada da security bölümü var. Z mod yani bunu arada bir güncelliyor arkadaşlar. Yeni özellikleri ekliyor. Bu versiyonda da şuradaki bu eklenmiş. Başka ne var? Bir de security vardı sanırım. Evet, şu security sonradan eklenmiş arkadaşlar bunlar. Diğerleri zaten menü Tools'un eski versiyonlarında olan özellikler. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve videolarımıza like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.